Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü rehber videomuzda goleyboldan bahsedeceğim. Öncelikle goleybol gereksiz oyuncularımızı kullanabileceğimiz bir şans oyunudur. Goleybolda normal, özel, ender, uzman ve süper oyuncuları goleybola atabiliriz. Tabii süper oyuncuları kimse atmaz, uzman oyuncuları da kimse atmaz genelde. Şöyle göstereyim. üç adet normal kart koyarsanız buradaki seviyeyi gördüğünüz gibi bir olur. Aynı şekilde on tane normal oyuncu atarsanız yine bir seviye olacak. Bunun sebebi kartlarınızın en düşük seviyede olmasıdır. Bir diğeri kırmızı yani ender oyuncular. Ender oyunculardan ise üç tane koysanız ikinci seviye oluyor. Şöyle de yapabilirsiniz isterseniz. iki tane özel yani kırmızı turuncu renkte olan bir tane ender atsanız bile buradaki goleybol seviyeniz iki olacaktır. Çünkü bir tane öz, e, değerli oyuncu koyduğunuz için. <clears throat> Özel oyunculardan örnek vereyim ben. Özel oyunculardan da on tane eğer koyarsanız tekrar ikinci seviye goleybol yapmış olursunuz. on tane beyaz koyup veyahut üç tane beyaz koyup normal veya özel kart çıkarma oranları var. Sadece normal ve özel oyuncular çıkıyor. Bir ender, iki turuncu yani özel kart koyarsanız ender veya özel kart çıkma olasılığı var. Ender daha düşük olduğu e, sürece genelde <clears throat> özel oyuncular çıkmaktadır. Eğer goleybola atıyorum üç seviye goleybol yapacağız. Şöyle göstereyim. Uzman yani mor oyuncu, örnek göstereyim Wilshere gibi. on tane oyuncu atarsanız şansa bağlı uzman oyuncu çıkartabilirsiniz eğer, genellikle futbolcu gelecektir. Veyahut on tane uzman ender atarsanız uzman amblem gelme şansınız var. Aynı zamanda bunlar teknik direktörler için de geçerli. on tane teknik direktör veya koç olur. Onlardan birilerini atarsanız ek, e, teknik direktör çıkma olasılığı o kadar yüksek uzman. <clears throat> Amblemler dediğim gibi aynı şekil. Oyuncular.
Süper seviye çıkartmak için on tane uzman atmak daha yüksek şans seviyesinde. Tabii ki de on tane ender oyuncu atıp da süper çıkartma şansınız ne kadar düşük olsa da yine bir şansınız mutlaka var arkadaşlar. Ee, tek tek goleybola kartları sürüklemek yerine C T R L, sol, sol C T R L tuşuna basılı tutup oyuncuların üstüne bir kere tıklayıp hızlıca oyuncularımızı goleybola koyabiliriz. Bunu da bilmeyenler var oyuncular arasında. Şöyle şunları göstereyim. Ee, normal butonuna basarsanız normal oyuncular gelecektir. Rastgele koyarsınız. Ender, özel, uzman oyuncular veya kad-, e, yedekte hangi oyuncularınız varsa onlardan rastgele koyacaktır. Temizle butonuyla da hepsini sıfırlayıp tekrardan goleybola işe yaramadığınız oyuncuları koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir adet uzman, iki adet de ender koyarak üçüncü seviye goleybol yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için sadece bir tane uzman, iki tane ender oyuncu yeterli olacaktır. Veyahut normal oyuncu da aynı şekilde kabul edecektir. Özel oyuncu da dahil. Süper kartım olmadığı için gösteremeyeceğim maalesef. Süper kart koyup da normal, iki tane normal, iki tane özel, iki tane ender veya iki tane uzman koyup da e, goleybola koyup üç seviye yapabilirsiniz. Gerçi uzman ve süper oyuncuları pek kimsenin atacağını sanmam. E, bir de şöyle hatırlatma yapalım. Goleybolda birçoğunuz taktik soruyor. Arkadaşlar taktik, hani bana göre oyunda bir taktik yok. Hani goleybol şansa dayalı bir sistem yapılmış. on tane ender koyup uzman çıkma olasılığı neyse on tane uzman koyup da süper çıkma olasılığı olur arkadaşlar. Bu da bir bilgi olsun. Daha sonra örnek veriyorum. on tane normal oyuncu koyarsanız bir tane özel. on tane özel koyarsanız bir tane ender. on tane ender koyup e, goleybol yaparsanız bir tane uzman çıkma şansı. Veyahut on tane uzman koyup bir tane süper çıkartma şansınız yani yarı yarıya değil de daha düşük derecelerde. Yani siz ne kadar değerli oyuncu koyarsanız goleybola, goleybolunuzun şans oranı o kadar yükselecektir. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar dilerim.